Değerli basın emekçi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bizler bulunduğumuz her alanda, sokakta, meydanda AKP-MHP erkek ittifakının Kürt ve kadın düşmanlığı üzerine gelişen ittifak olduğunu defalarca ifade etmiştik. Bu ittifakın halkların, kadınların aleyhine, sermayedarların lehine kurulmuş bir ittifak olduğunu, cinsiyetçi ve militarist olduğunu, rant ve talan uğruna doğayı katleden, kadınlara yaşam alanı bırakmayan bir ittifak olduğunu teşhir ettik. Çetevari yöntemlerle halkların iradesine saldıran, kadınlara ve kazanımlarına savaş açan erkek iktidarın kirli ilişkileri bugün işbirliği yaptıkları suç örgütleri liderlerin ifşalarıyla da bir kez daha ortaya çıkmıştır. Nitekim yapılan bu ifşalarda kadın katliamlarının üzerinin örtüldüğü, yolsuzluk ve hırsızlıklarla halkın kaynakları nasıl gasp edildiği, rüşvet, ihale, fesat karıştırma gibi daha birçok usulsüzlüğe nasıl kılıf uydurulduğu ortaya saçılmış durumda. Devlet, mafya, çete yönetimi tarafından yaşam alanlarımızın sermayedarlara nasıl sunulduğu ifşa edilmiştir. Eş başkanlık ve eşit temsiliyet ilkemizi suç unsuru olarak gösterip belediyelerimize haksız, hukuksuz bir şekilde kayyumlar atanırken belediyelerimize bağlı kadına yönelik şiddetle mücadele merkezlerimiz kapatılıp şiddet gören kadınların başvuracağı mekanizma bırakılmazken belediye eş başkanlarımız rehin alınırken bu iktidarın aynı süreçte belediyelerde yapmış olduğu yolsuzluk ve usulsüzlükler de aslında bu son ifşalarda bir kez daha ortaya çıkmıştır. Kadınlar başta olmak üzere halkların nasıl yoksulluğa mahkum edildiği, beşli çetenin, yandaşın, sermayedarın hırsızlık, yolsuzluk ve usulsüzlüklerle nasıl zenginleştiğini ifşa edilmiştir. Değerli arkadaşlar, millet açsa onları da siz doyuruverin diyenlerin tarladaki, yayladaki, seradaki yoksulluktan haberi var mı? İşte bizler gerçekleştirdiğimiz bütün buluşmalarda imkanlarımızı seferber ederek halkı doyurduğunuza değil, aksine yoksulluğa mahkum ettiğinizi bir kez daha tanıklık ettik. Her sıkıştığında partimize, halklara ve kadınlara saldıran bu erkek ittifakın biz kadınlar nezdinde meşruiyeti yoktur ve hiçbir zamanda olmayacaktır. Kadınları evlere kapatan, ev içi emeği yok sayan, ucuz iş gibi gücü olarak gören, emeği sömüren, kadınlara yoksulluğu dayatan, erkeğe bağımlı hale getirmek isteyen Kirli ittifakın kadın düşmanı politikalarına karşı kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet buluşmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Buluşmalarımız kapsamında Urfa'da sesimizi duyan yok, çalışmak ayıp değil ama emeğimizin karşılığını alamıyoruz diyen kadınların sesiyiz. Domates, biber tarlalarında sabahın 5'inden akşam 18'e günlük sadece 60 TL'ye çalışan kadınlarla bir araya geldik. Güvencesiz, insanlık dışı koşullarda yaşamını idame ettirmeye çalışan kadınlar, su yok, elektrik yok. Kadınlarda yakınlarda içme suyu yok. Her şey çok pahalı, geçinemiyoruz diyor. Sermayedarlara milyarlarca lira kredi desteği sunan erkek ittifak çiftçilere ürün yetiştiremez duruma getirmiş durumda. Tarlayı icare yoluyla alarak üretim yapan çiftçiler öncesinde daha fazla ürün üretirken şimdi sadece ama çoğu zaman da en fazla 2 ürün üretebiliyor. Devlet desteği alamıyor, mazot, gübre fiyatlarını karşılayamıyorlar. Ayrıca doğa talanı, iktidar ve sermayedarların etkisiyle yaratılan kuraklık ve bundan dolayı yaşayan mağduriyetlerin devlet tarafından karşılanmaması da üreticileri zor durumda bırakıyor. Çoğu üniversite öğrencisi olan masraflarını karşılayamadığı için sabah 5, akşam 17'ye kadar mercimek tarlasında çalışan genç kadınların seslerinin duyulmadığını söylüyor. Sorunlarını ne kadar dile getirseler de çözümsüzlüğün de farkındalar. Burada hepimizin tek talebi yevmiyemizin yükseltilmesi. Çalışmak ayıp değil ama emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Günlük 55 TL ile kim geçinebilir? Bu sorunun muhatabı iktidarın kendisi. Bu kadınların sesini duyurmaya devam edeceğiz. Urfa'da domates, biber, mercimek tarlalarında çalışan ve oradan Malatya'ya, Karadeniz'e çalışmaya gitmek zorunda bırakılan kadınlarla dayanışma içerisinde olacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Şurada düşsek hiçbir sağlık güvencemiz yok diyen ve güvence talep eden kadınların talebi bizim talebimizdir. Adıyaman'da benim ağlayan bebeğim yoksulluktan kaynaklı yarım kalan eğitimimdir diyen tütün emekçisi kadınların isyanıyız. Geçimini tütün tarlalarında işçilik yaparak sağlayan, konutlarda çoğu tek kişilik odalarda birden fazla kişiyle kalmak zorunda kalan, günlük 100 ya da 110 TL'ye çalışan kadınlar iktidarın kadınları nasıl yoksullaştırdığının çok farkında. Tütünü yasaklayanlar, kota uygulaması getirenler kadınları derin yoksulluğa hapsetmek isteyenlerdir. Ve yine edebiyat öğretmenliğini bırakmak zorunda kalarak tütün işçiliği yapan kadın bizlerden sadece ses değil çözüm istiyor. Siz buradasınız ya, siz buradasınız ya, bugün beni dinlediniz ya, lütfen sesimizi ulaştırın diyen kadının sesi isyanı olacağız.
Tütün emekçisi kadınlarla birlikte sermayedarlardan, yandaştan yana olan bu düzene karşı hep beraber direneceğiz. Kadınların ürettikleri aracısız satabilecekleri bir yaşamı hep beraber inşa edeceğiz. Dersim, Hozat'ta fabrika istemiyoruz, doğamızı bozuyor diyerek kendi ürettiklerini aracısız satan kadınların yaşam mücadelesinin de bir parçasıyız. Rant ve talan uğruna doğayı katleden, kadınlara yaşam alanı bırakmayan erkek ittifakın doğa düşmanı politikalarına karşı Hozatlı kadınlar köylerinde yetişen meyveleri toplayarak reçel ve marmelat yapıyor. Kendi imkanlarıyla aracısız bir şekilde satışı gerçekleştiriyorlar. Belediyelerimize kayyum atayarak kadın kooperatiflerini işlevsizleştiren, kapatan, kadınları iktidarın kadın düşmanı politikalarına karşı Hozatlı kadınlar ürettiklerini sosyal medyadan üzerinden satarak kazançlarını bu şekilde sağlıyorlar. Bir kadının kredi çekmesi sonucunda kurulan, ardından 3 yılda onlarca kadına iş ve kazanç sağlayan Hozat Taner Köyü Reçelleri Atölyesi emek sömürüsüne, dayatılan yoksulluğa, erkek egemen kapitalist düzene karşı kadınların diz çökmeyen, boyun eğmeyen direnişinin de adı ve resmidir. Yine Ovacık'ta kooperatif bünyesinde açtıkları atölyede yöresel kıyafetler dikerek, üreterek aracısız bir şekilde <coughs> kendi imkanlarıyla stand açan, sosyal medya hesaplarından satış yapan kadınlar bir kez daha gösteriyor ki kadınlar yoksulluğun kadınlaşmasına izin vermeyecek. İktidarın kadın semt pazarlarına karşı geliştirdiği kadın düşmanı politikalarını Amed'de Jiyan Kadın Semt Pazarı'ndaki uygulamalarından çok iyi biliyoruz. Ancak bu iktidar da şunu bilsin ki Jiyan Semt Pazarı'nda kadınların mücadelesi bizlerin ilham kaynağıdır. Hep birlikte pazar alanlarımızı kuracağız. Emeğimizin değerini de iktidarlara, erkeğe değil kendimiz belirleyeceğiz. Ağrı'da Sinek Yaylası'nda kadınların işi biter mi? En ağır yükü kadınlar taşıyor diyerek yaşam mücadelesi veren koçer kadınların yükünü hep birlikte omuzlayacağız. Su ve elektriğin olmadığı yaylalarda hayvancılık yapan, peynir ve çökelek üreterek üreten koçer kadınların ürettikleri mandıralara satmaktan başka çareleri yok. Ürünler 1 liraya alınıyorsa pazarlara, marketlere gidene kadar fiyatı 5 katına çıkıyor. Yani yine üretici olan koçer kadınlar kar edemiyor. Elektriğin olmadığı, temiz suya ulaşamadıkları yaylalarda ter döken, nerede olursak olalım en ağır yükü biz kadınlar taşıyoruz diyen koçer kadınlarla yan yana mücadele edeceğiz. AKP-MHP Erkek İttifakı güvenlik adı altında en verimli yaylaların kullanımına izin vermiyor uzun bir süredir. Bu yüzden koçerler yayla yasaklarına karşı Yayla yasaklarından dolayı verimsiz yaylalara yüksek kiralar vermek zorunda kalıyorlar. Bizler güvenlik politikaları adı altında halklara, kadınlara dayatılan yoksulluğa, emek sömürüsüne karşı yaylalarımızı, meralarımızı, emeğimizi siyasi rant ve talana sürüklemek isteyen bu iktidara karşı hep birlikte koruyacağız. Yine her türlü engellemeye, yasakçı politikaya karşı Ağrı'da ev emekçisi kadınlarla bir araya geldik. Kadınlar kadın yoksulluğunun bulunduğu yerden anlatıyorlar. Tekstil atölyesinde çalışan kadınlar sabah 8'den akşam 19'a kadar çalışmak zorunda. Köyden atölyeye servis köye atölyeden servis yollanması için belirli bir sayıda çalışan lazım. Bu yüzden atölyelere kendi imkanlarıyla gitmek zorunda kalıyorlar. Ve bu kadar zahmet sonrası ödenen ücret asgari ücret bile değil. Kadınlar erkek egemen devletin doğayı rant ve talan alanına nasıl çevirdiğini şu cümlelerle anlatıyorlar bizlere. Çiftçilik bitti. Kota geldi, özelleştirme geldi, elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Hayvancılık bitti. Ayrıca köydeki kadınların anlattığına göre köylünün tarlasına meyve ağaçları sökülüyor ve bir baraj kanalı geçiliyor. Kanalın geçtiği arazide istimlak bedeli yerine 50 meyve ağacına karşılık sadece 800 lira ödeniyor. Toprağın altındaki baraj kanalı sebebiyle toprağın üstü de ürün tutmuyor. Doğamızı, deremizi, ağaçlarımızı katlederek bizleri nefessiz bırakmak isteyenlere karşı ekolojik bir yaşamı hep birlikte inşa edeceğiz. Bu iktidarın şunu çok iyi bilsin ki Ağrı'da doğa katliamına karşı direnen kadınların sesi İkizdere'de yankılanmaya devam ediyor. Iğdır'da hayat pahalı, yetmiyor kazandıklarımız diyerek kayısı bahçesinde çalışan kadınların sesi olmaya devam edeceğiz. Sabah 4'ten akşam 17'ye kadar kayısı bahçesinde 70 ila 100 TL karşılığında çalışan kadınlar toplanan kayısıları paketlediklerini, bazen 100, bazen 150 kasa yaptıklarını, 5 dakika dahi mola veremediklerini, yedikleri yemeği sindiremeden çalışmaya başladıklarını anlatıyorlar. Kayısı işçisi kadınlar sigortalı çalışmak istiyor. Bir kadın diyor ki aldığım para eve gidene kadar bitiyor. Çocuğumun bez parasına bile yetmiyor. Iğdırlı kadınlar kendilerine bu yoksulluğu dayatanların milyarlarca lira yerli ve milli vurgun yapanlar, saraylarda altın musluklardan su içenler olduğunu çok iyi biliyor. Bu sömürü düzenini kabul etmeyeceğiz. Yine Iğdır'da pancar tarlasında çalışan kadınların, kadının kadına desteği olmazsa erkek anlamaz. Kadın Ki kadının halinden çağrısında dayanışmayla ses veriyoruz buradan. Tatvan'da ürettiklerimizi 50 kuruşa alanlar kendileri 6-7 liraya satıyor diyerek erkek egemen kapitalist düzeni ifşa eden kadınlarız. Tatvan'da domates tarlasında çalışan kadınlarla bir araya geldik. 6 ay boyunca çalışan kadınlar sabah 5'te çalışmaya başlıyor, akşam 18'de bitiyor çalışmaları. Kazandıkları parayla doğru düzgün bir şey alamıyorlar. Sigortasız, güvencesiz çalıştırılıyorlar. Çocukların servis paralarını ödediklerinde faturalarını ödeyecek paraları kalmıyor. Ücretlerini bazen günlük, bazen aylık, bazen de hasattan sonra alıyorlar. Güvenceli iş kollarında eşit işe eşit ücret diyerek emek gaspına karşı birlikte mücadele ederek kadın yoksulluğuna hayır diyeceğiz. Değerli basın emekçileri, yaptığımız her buluşmada, ziyarette özellikle eğitim politikalarında var olan eşitsizliğin pandemi koşullarında daha da derinleştiğine bir kez daha şahitlik ettik. Biz defalarca dile getirdik. Uzaktan eğitime ulaşamayan öğrenciler var dedik. Tablet ve interneti olmadığı için birçok çocuk eğitime ulaşamıyor dedik. Ancak iktidar her defasında halkın aklıyla da dalga geçer gibi her türlü hizmeti sağladık öğrencilerimize diyerek bu sorunun üzerini örtmeye seçti. İşte Urfa'da, Adıyaman'da, Dersim'de, Ağrı'da, Iğdır'da ve Tatvan'da çocukların eğitim alamayan annelerin isyanları. İnternet yok, tablet yok, çocuklarım eğitim alamıyor. Bir tablet yüzünden benim eğitim hayatım yarıda kaldı. Bugün buraya onlar için geliyorum. Çocuklar yüz yüze eğitimde zorlanıyor. Online eğitim çok daha zorlanıyorlar. Tabletleri de belli başlı ailelere veriyorlar. Bir ailede birden fazla öğrenci var. Ancak bir tablet verilmiş herhangi birisi eğitim alsın diye. Verdikleri tabletler de zaten bozuk çıktı. Ve yine genç kadınlar sesleniyor. Derslere giremedim. Bu yüzden sınava girmemek için dilekçe verdim. Çünkü tabletim yok ve annemin telefonuyla da derslere giremiyorum. Lise 1. sınıfta yoksulluktan kaynaklı okulu bırakmak zorunda kaldım. 14 yaşından beri tarlada çalışıyorum. 19 yaşındayım. Koşullarım yetersizdi, okuyamadım. Kız kardeşim 12 yaşında. 6. sınıfa gidiyor. Kardeşimin okulu bırakmasına izin vermeyeceğim. Tableti var ama interneti yok. Bizler buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bulunduğumuz her yerde kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet demekten asla vazgeçmeyeceğiz. Kadın mücadelesine ve dayanışmasına olan inancımızla resim öğretmeni olmak isteyen ve resim kursuna gitmek için tarlada çalışmak zorunda olan, muhtemelen küçük olduğum için bana az ücret verecekler diyen genç kadının tuvalindeki renkleri hep beraber boyayacağız. O renkler erkek egemen rejim karşısında mücadele, dayanışmayla kazanan kadın mücadelemizin imzası olacak.